Hola, ben Arya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün beş yüz tane karın antrenmanı yapacağım ve e, neler oluyor bir bakacağız, yani öyle beş yüz tane yapmak istedim. Hareketler arasında ben ara vermeden yapıyor olacağım. Ama siz eğer yorulursanız hareketler arasında ara verebilirsiniz tabii ki de on ile otuz saniye arasında. Videoya geçmeden önce eğer bu kanalıma ilk gelişinizse veya kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerden haberdar olmak için çanı aktif hale getirmeyi de unutmayın. Ee, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ee, bunları söylemek istedim. Şimdi başlayalım. İlk hareketimiz benim favori hareketim. Onunla başlayalım. Şimdi böyle duruyoruz arkadaşlar ve sağa sola değmeye çalışıyoruz. Toplam yüz kez yapacağız. Şu anda arkadaşlar yavaş yavaş hissediyorsunuzdur buralarınızın yanmaya başladığını. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Ben de bu aralar bir süredir spor yapamadım. Benim için de hani böyle bir challenge'la başlayayım daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar e, bacakları kaldırıyoruz. Kollarımız yanında yüz kez bu hareketi yapıyoruz. Bu hareketi zaten biliyorsunuzdur önceki videolardan.
Eğer zorlanırsanız bacaklarınızı şu şekilde hani birbirinin altından da geçirebilirsiniz. Daha rahat olur bu. Şimdi arkadaşlar üçüncü hareket için yatıyoruz. Uzandık, bacaklarımız birleşik şekilde şu şekilde kendimizi kaldırıp kaldırıp indireceğiz yüz kez. Uzanabildiğim kadar uzanmaya çalışıyorum.
Light it up, light it up, light it up. Light it up, light it up, light it up.
Arkadaşlar bu hareketi yaparken ama hani kollarınızdan değil de karnınızdan e, güç alarak yaptığınızdan emin olmaya çalışın. Yani hani yani şu şekilde tamamen kolunuzla kendinizi çekmek değil, karın gücünüzle kendinizi kaldırdığınızdan emin olursanız daha faydalı olur.
Şimdi arkadaşlar dördüncü harekete geçiyoruz ama bir saniye ara vereceğiz hemen. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili de size bir şey söyleyeyim. Ee, yakın zamanlarda böyle bir araştırma yapıyordum. O sırada dikkatimi çeken bir şey oldu. Doğru nefes alırken, burnumuzdan nefes alırken böyle karnımızı şişirmemiz ve nefes verirken de karnımızı içimize çekmemiz gerekiyormuş ki böyle vücudumuzdaki bütün karbondioksiti boşaltabilelim ve böyle daha e, iyi bir şekilde oksijeni alabilelim dışarıdan diye. Dolayısıyla hani böyle mesela spor sırasında işte nefes almanız gerektiği zamanlarda vesaire bunu da böyle aklınızda bulundurarak hani nefes kontrolünüzü yaparsanız daha verimli bir antrenman da geçirmiş olursunuz. Aynı zamanda sizin için de daha rahatlatıcı olmuş olur ve hani daha çabuk tekrardan enerjinizi toplarsınız. Şimdi arkadaşlar dördüncü harekete geçiyoruz. Şu an e, üç yüz bitti. Çok iyi gidiyoruz, devam ediyoruz. Şimdi bu hareketimizde de ayaklarımı önde kaldırdım birbirlerinin üstüne. Sağda, yani Russian twist yapacağız. Sağa sola ikisine karışık toplam yüz tane yapıyor olacağız. Bu hareketler böyle şu yan bölgeler için özellikle çok iyi olan hareketler arkadaşlar. Ama bayağı iyi gidiyoruz bence. Şu an neredeyse üç yüz elliye ulaşmak üzereyiz. Yani dört yüz bitmiş olacak bu hareket bitince. Kenarlara dönerken de arkadaşlar şu ellerinizi götürebildiğiniz kadar geriye götürürseniz eğer hani belinizi daha iyi çalıştırmış olursunuz.
Şimdi arkadaşlar son harekete geçiyoruz. Son hareket de benim en sevdiğim ikinci hareket bu arada. Onun için hani sevdiğimizle başladık, sevdiğimizle bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar son hareketteyiz. Uzandık. Ee, bacaklarımızı da dikleştirdik. Şimdi sağdan soldan e, topuklarıma dokunmaya çalışacağım. Toplamda da yüz kez yapacağız bu hareketi. Ve daha sonra beş yüzü tamamlamış olacağız. Bu hareket yine bu yan bölgesi için çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son hareketimiz de bu şekildeydi. Şu anda beş yüzü bitirdik. Ee, hepinizi tebrik ederim gerçekten. Mükemmel bir iş başardık. Şu anda zaten karnınızın yandığını hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani benim şu yan bölgelerim ve şuralarım biraz yanmaya başladı açık. Yani yanmaya başlamadı, yanıyor şu an açıkçası. Ee, siz de aynı şekilde hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.